Merhabalar arkadaşlar ben Snorema kanalıma hoş geldiniz bildiğiniz üzere Arkham Knight oyununa başladık kaldığımız yerden devam edeceğiz Tabi öncesinde kanala yeni geldiyseniz abone olmayı ve bildirim dilini açmayı unutmayın ki bu serinin devamını kaçırmayın Videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin Açıklama kısmına da göz atmayı lütfen unutmayın. Çünkü orada sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Beni Instagram, Twitch ve Kik üzerinden takip ederek de destek olabilirsiniz. Ayrıca serinin tüm bölümlerini içeren oynatma listesini açıklamada bulabilirsiniz. Oradan bütün bölümleri izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız bölüme başlıyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, bir sonraki görevimizi seçebiliriz. E, ee, ana görevlerle devam edebiliyoruz sanırım. Bakayım. Yan görev şu açılmamış. Bunu da henüz yapamıyoruz. Tamam. Ana görevlerle devam. I'm heading to the clock tower, Alfred. Upload the data from the Batwing as soon as the analysis is completed. Very well, sir. Böyle tepeye çıkacağım abi. Hoppa çık. Girelim bakalım saat kulesine. Davana sana katılmanın büyük bir bedeli de var. Bu boş hatıraya falan filan. Hangisi boş hatıra abi? Bu mu? Değil. Burada bir bilmece var. Neyse tamam bunu daha sonra çözerim. Şimdi ne yapıyoruz? Bu heykeli kullanarak. İş yerimizi açıyoruz abi. Dükkanı açıyoruz. The footage from the Batwing's onboard scanner. Certainly, sir. As you can see, the Batwing has completed an orbital sweep of Founders Island, but there's still no sign of the cloudburst. I will, of course, let you know when the situation changes, but I. Oh, one moment, sir. I'm receiving an emergency broadcast from the movie studios. Batman, I hope you can hear this. The movie studios are under attack. Robin is in trouble. Listen to me very carefully. You need to lock down that room. We can't let the infected get out. Of course. Tell me oh. what. Henry! That's enough from you! Well, look who's too late to save the day. How's it going, Batbrain? It's been a while. Harley Quinn. Don't do it. They're not stable. Oh, they're not stable. Maybe you want to take a look in the mirror sometime. Alfred, I need to get to the movie studios. Please be quick, sir. Miss Quinn is clearly volatile. Robin may be in serious danger. Evet, iş sanki işimiz gücümüz yokmuş gibi bir de queen Harley Quinn'le uğraşacağız. They'd better not kill Robin Bats. I had the idea first. Adam abi buradan. Yine korkuttu beni ya. Gidemeyeceksen şey gidiyorum ben o zaman. Evet geldik. Burada birileri var. Buradaki silah şeyine takalım. edelim. got var şey some <laughs> Gelin bakayım şimdi. şuna hızlıca. Hmm. <laughs> Yeter attıktan sonra combo sıfırlanıyor ya dense ya da hızlı davranmadığım için mi öyle oldu? Bilemiyorum Altan. Ee, tamam o zaman. Buraya girelim. Open. <laughs> voice Harley's changed the voice code access.

Nasıl yapacağım? Ne yapacağım? This izi doğruluğunu onayla diyor. Böyle bence okey. Sesi düzgün geliyor ama. Heh, hızlandıracağız bir daha. Şimdi en doğrusu bu. Aynen. Voice calibration complete. Now I can use the voice synthesizer to mimic Harley's voice and open the door. Ama komut ne acaba onu bilmiyoruz. Neyse basal tutuyoruz. Ses sentezleyicisini kullan. Open. Açıl demiş. Okay. Something must have happened. Maybe the radio's busted. If I find out they're blacking off, I'm gonna have big and beauty out beauty up. one by one! This ain't good. What the hell? Someone took them all out! Ugh, it was that stinking bad-faced loser! Get that chopper down here now! I want more men on the roof. And I'm coming back down here until he's dead you hear me i need to secure the rooftop i can use the voice synthesizer to manipulate harley's men mm. oh poor Harley. Wait. i'm on those not pale enough imitation should uh, choose a location you they can reach before, it's before it's I issue an order <laughs> Ray'i kontrol et gibi bir komut verdim sanırım. Tam duyamadım. Ee, bu nereye gitsin? Tamam bu da oraya gitsin. Peki. Bulucuyla... Bakayım bunlarda silah var mı? Var. stocked. çıksın şuraya. Bununkini iptal edebiliyoruz mu? Edebiliyoruz. Bunu edelim abi. Tamam. Çık abi sen oraya. Sen gelme ama. Tamam. Bunu indirelim. Tek başınayken. Tamam, birini indirdik. Hmm. Patlarsa. Neyle komut verebiliyorduk abi? Evet, aleti köre, köre de biliyorum. Vay. Aha, şunu indirebildim galiba. Süper. Kaç kişi kaldı abi? Burada biri var. Where you at? Over here! We can't wake him up, but we're gonna find the bat who took him out. Man, man, hit this guy hard! Where? Over here! I'll back you up! He got another one! How's he doing this? He gets the hide up there, that's uh how... He's a coward! That's what he is! Moving. Hey, what happened to you? Mine's ready, guys. Mayın hmm. mı koydu oraya? Çok güzel abi. Yine herkes buraya geldi. Tamam birini daha indirdim orada. Bunu da indirelim. Bunu biri bulursa indirelim. O en aşağıdakine gidiyor galiba. Yeri de onun yanına gidiyor. Buradakilere indirmeye çalışalım. Yine indirdik. Hayır, hayır, neresiymiş? Sen, Canlandırıyor mu? Ben canlandırmasın. Sadece kontrol ediyor galiba. İyi, Tam o. uyandıramaz. Burası nereye diyor? Aha. Ödül buldum. Verimdir. Burası neresi? açık alan galiba. Ben yanlışla patlattım şeyi. Mayını. Ha biri geliyor. Belki de yenilebilirim. Hadi gel artık. Come on. sıkıntı yok buraya gelirse onu indiririm sonra sona kalan büyük elemanla ilgilenirim Bunu Allah. Açtık. İndirebildik değil mi? Aynen.

Üff. <laughs> <laughs> of geçirdik. Time to go after Harley. E tamam. Buradaki tarihte de indirelim. Tamam şimdi içeri girebiliriz. God, kill us <laughs> you've never felt so at home have you oh come on you think you're different because you never killed anyone no flash you killed me I was there remember you destroyed my cure right in front of me <laughs> watch me choke on my last laugh and then after killing me you said you would have shared <laughs> You couldn't admit I'd won, could you? Not even as a parting gift. But now I'm on the inside. Ooh, we both know the truth. Yet you've killed before, and tonight I'll make you do it again. To it it şu an? Arkham. Uh-huh. Lan. Ben... Arkadan niye indiremedik onu? Buradan nasıl gireceğiz? This door is locked down too. I'll need to use the voice synthesizer. Ne tamam seçtim. Identity <laughs> confirmed. your time you got overwhelmed bakayım karakter mi değiştir ha robin de burada değil mi make this real, Panda. We're here to kill them. Thanks. Oof. Fuck you all. come on, i'm me. you think like i'm scared of you, robin? Sorgulayalım abi. Ah, harley, will come back for me. the infected. where are they? they're not infected. they're joker. harley's got him. and they ain't leaving this place until you're a corpse. how did she find us? How did she get in? I'd let him know if I were you. He's not always in such a good mood. How should I know? I guess he's smarter than you think. Not likely. Let's check the bat computer. Good idea. I'm locking the whole building down. No one leaves until we account for the infected. She just walked in. No alarm, no warning. Something's wrong with the voice recognition. Maybe. There's no trace of a hack. If they're still here, then the facial recognition software will find them. Got them. Albert King's in the Wild West set. Looks like he's gearing up for a comeback bout. They took Christina Bell to the Haunted House set. Harley's left armed guards to protect her. Charisma's on the soundstage. I can't tell what he's got planned. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz ve böylece serinin devamını da kaçırmamış olursunuz. Ayrıca açıklama kısmında serinin tüm bölümlerini içeren oynatma listesini ekliyor olacağım. Ve sosyal medya hesaplarımı da aynı şekilde görebilirsiniz. Beni Instagram, Twitch, ve Kick'te takip ederek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.